Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki katıl kısmından da kanalın üyesi olabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden bulduğum, videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Stockdale ailesinden bahsedeceğim. Timothy ve Catherine Stockdale dört oğulları Calvin, Charles, Jacob ve James ile birlikte Ohio Beach City'de tenha bir aile çiftliğinde yaşıyorlardı. Timothy ve Catherine oğullarını olumsuz etkilerden korumak için onları olabildiğince izole bir şekilde bu çiftlikte büyütmeye karar vermişti. Ailenin bir müzik grubu vardı. Bluegrass türünde bir müzik yapıyorlardı ve gruplarının ismi de Stockdale Family Band'ti. Basta en küçükleri James vardı, Calvin banjo çalıyordu, Charles mandolin çalıyordu, babaları Timothy gitar çalıyordu, Jacob keman çalıyordu. Anneleri ise grubun menajeri ya da yöneticisi gibi bir konumdaydı. Aralarından özellikle Jacob oldukça başarılıydı. 3 kez Ohio Gençlik Keman Şampiyonası'nı kazanmıştı. Bir kere de 2012 yılında Ohio Eyalet Büyük Keman Yarışması'nın şampiyonu olmuştu. Yani keman konusunda gerçekten çok iyiydi. Jacob henüz 7 yaşındayken müzikle içli dışlı olmaya başladı. Zaten 12 yaşına geldiğinde de aile gruplarını kurmuştu. Aile müzik grubunu kurmuştu. Çocuklar aslında doğar doğmaz bu müzikle tanıştılar. Çünkü babaları Timothy evde gitar çalıyordu. Hatta onlar da evde küçüklüklerinden itibaren tencerelerle, tavalarla bir şeyleri birbirine çarparak babalarının ritmine uymaya çalışıyorlardı. Ve belli bir yaştan sonra da aile müzikle ilgili ders almaları için çocuklarına eğitim vermeye başladılar. Catherine'e gelecek olursak, Catherine dediğim gibi daha çok grubun yöneticisi konumundaydı. Catherine'e göre aileyle beraber bluegrass türünde çalmaktan daha sağlıklı bir şey yoktu. Hep beraber Amerika'yı dolaştılar, birçok bölge yarışmasında yarıştılar ve kazandılar. Hatta 3 albüm bile yazdılar. Sonunda Calvin ve Charles artık evden ayrılıp taşındıklarında gruptan da ayrıldılar ve grup Jacob, James ve Timothy'nin performanslarıyla devam etti. Şimdi birazcık müzik dışında bu ailenin hayatı nasıldı ondan size bahsetmek istiyorum. Çocukların herhangi bir özgürlüğü yoktu. Arkadaş edinmeleri gibi bir şey söz konusu değildi. Bilinene göre arkadaş edinmeleri yasaktı ama belki ailenin izin verdiği birkaç kişiyle görüşüyor olabilirler. Abartılmış olabilir durum.
Bunun dışında herhangi bir özgürlükleri, yani zamanlarını nasıl değerlendireceklerine dair özgürlükleri yoktu. Gün içerisinde saati saatine yapmaları gereken şeyler belirliydi. Sevgililerinin olması yasaktı, video oyunu oynamaları yasaktı, internet erişimi oldukça kısıtlıydı. Sakız çiğneyemiyorlardı, tatlı istediklerinde tatlı yiyemiyorlardı ama bazı şeylerde minik özgürlükler vardı. Evin işlerini yaparak, örnek veriyorum, çiftlik kısmında çalışarak ya da bir şeyler ekerek kendilerince jetonlar kazanıyorlardı. Ailenin işleyişine göre jeton sistemi vardı. Evin işlerini yaparak jeton kazanıyorlardı ve daha sonrasında bunu birkaç dakikalığına müzik dinlemek, istedikleri tarzda müzik dinlemek ya da sakız çiğnemek gibi ya da tatlı yiyebilmek gibi basit aktivitelerde kullanıyorlardı. Yani evde neredeyse her şey yasaktı. Yapabildikleri tek şey müzik yapmaktı. Bunu da mecburdular. Yani sadece isteyerek yaptıkları bir şey değildi ya da onların kendi seçimi değildi müzik yapmak ki tahmin edersiniz ki tüm oğulları mı sizce müzikle ilgileniyordu? Hepsinin ortak zevki bu muydu? Ama bunu yapmaları gerekiyordu çünkü anne babaları böyle istiyordu. Bunun dışında dediğim gibi kendilerinin karar verebileceği hiçbir şey yoktu. Çok erken saatlerde uyanıp çiftlik işleriyle, ev işleriyle uğraşmak zorundaydılar. Akşam geç saatlere kadar, hatta gece geç saatlere kadar müzik provası yapmak zorundaydılar. Yani bütün gün bir şekilde aktiviteyle geçiyordu. Çok az uyuyabildikleri zaman vardı ve tüm bu yaptıklarının karşılığında anneleri bazen onlara evet gün içerisinde çok çalıştım ve jetonum birikti, al sana sakız diyerek güya bir iyilik yapıyordu. Çok katı bir aileden bahsediyoruz anlayacağınız. 2000'li yılların başlarında reality show'lar ve popülerlikleri artmaya başladı. Bu şovlardan bir tanesi de Wife Swap'ti. Wife Swap nasıl bir program? Uçlarda olan iki aile seçiliyor. Çok rahat bir yaşam tarzına sahip bir aile ve çok katı ya da çok dindar bir aile. Bu iki ailenin anneleri değiştiriliyor, eşler değiştiriliyor. Katı aileninki rahat aileye, rahat aileninki katı aileye. İlk hafta evin kurallarına uyulması gerekiyor. Yani rahat bir anne katı aileye gittiyse katı kurallara uymak zorunda. Evi o şekilde yönetmek zorunda. Ama ikinci hafta tamamen kendi kurallarıyla nasıl istiyorsa öyle yönetecek. Bu şekilde bir program ve oldukça da ilgi görmüş. Mantık olarak da eğlenceli geliyor. Zaten bazı bölümleri oldukça dram içeriyormuş, bazı bölümleri de oldukça komik oluyormuş. Ama genellikle komik oluyormuş. Wife Swap'in bir izleyicisi var, Stockdale ailesi ve 2008 yılında Stockdale ailesinin oğulları anne babasına baskı yapmaya başlıyor. Lütfen biz de çıkalım, hem çok eğlenceli olur hem de birazcık daha grubumuzu da tanıtmış oluruz. Bize de avantaj sağlar diye anne babasına baskı yapıyorlar ve bir şekilde kabul ettirebiliyorlar.
Hayatlarında belki de ilk kez bir şeyi ailelerine kabul ettirebiliyorlar. 23 Nisan 2018'de ABC kanalında Stockdale ailesi ve Tonkovic ailesinin katılmış olduğu bölümler yayınlanıyor 4. sezonda. Tonkovic ailesi anne Lori, eşi John ve çocukları Paul ile Megan'dan oluşuyor. Lori programa başlarken kendini tanıtırken yani diyor ki sadece belli bir zamanımız var, o yüzden her günün tadının çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Bölümde de zaten çocuklarıyla sürekli dans ettiği, eve fast food götürdüğü, partilere katıldığı, para konusunda onları kısmadığı ya da çocuklarının sevgilisi ya da eşlerinin yani partnerlerinin eve gelebildiği rahat bir yaşam tarzına sahip oldukları görünüyor. Şimdi iki aile de birbirine tanıtılıyor ve tanıtım yapılırken Lori, Stockdale ailesinde çocuklara köle gibi davranıldığını düşünüyor. Yani detayları öğrenince bu ailedeki çocuklar gerçekten köle gibi yetiştiriliyor sanırım diyor ve çok üzülüyor bu duruma. Bunun sonrasında zaten Katie'den uyması gereken kurallara dair Lori'ye bir metin bırakılıyor. Aynı şey Lori de yapıyor. Herkes yapıyor bunu. Ve Katie'nin yazdıklarını size okuyacağım. Ne kadar sıkı bir yönetim olduğunu anlayacaksınız. Evimize hoş geldiniz. Biz sadece bir aile değiliz, bir grubuz. Stockdale Aile Grubu. Bölgemizin her yerinde ahır danslarında ve şenliğimizde bluegrass çalıyoruz. Banjo'da Calvin, mandolinde Charles, kemanda Jacob ve kontrbasta James var. Kocam Tim gitarda ve ben de müdürüm. Birlikte çalan bir aile birlikte kalır ve en sevdiğiniz insanlarla ailenizle eski zaman bluegrass çalmaktan daha sağlıklı bir şey yoktur. Çocuklarımızı şehirden uzaklaştırmak için kırsala taşındık. Çocuklarımız şiddet içeren dilden, cinsel etkilerden, içkiden, tütünden, maddeden, rap müzikten, şehirde geride bıraktığımız her şeyden uzakta yetiştiriliyor. Bunun yerine çocuklarımızı sağlıklı aktiviteler ve çiftlik işleriyle besliyoruz. Zihinlerini saf, bedenlerini sağlıklı tutuyor ve modern toplumun etkilerinden uzak tutuyoruz. Bu yüzden evde eğitim veriyoruz. Televizyon ve video oyunları yasak. Bunlar gereksiz zihinler ve tembel çocuklar üretiyor. Çocuklarımın uyanık oldukları her an aktif, üretken ve meşgul olmalarını istiyorum. İnternet erişimi kısıtlı ve evde boş boş gezinme yok. Bunun yerine birbirimize kitap okuyarak, müzik çalarak veya hikaye anlatarak vakit geçirmekten hoşlanıyoruz. Ev işlerini bedava köle emeği olarak görmüyoruz. Çocuklarımıza iyi bir çalışma etiği ve özverili bir tutum kazandırıyoruz. Bu bizi topraklanmış tutuyor ve birbirimize bağlıyor. Çocuklarımıza elleriyle çalışmayı öğretmeyi seviyoruz. Bu ev işleri, bahçe işleri ve temizlik anlamına geliyor. Bu evin ilk kuralı anne babanıza itaat etmektir. Çocuklara saygıyı öğretmek, birçok çocuğun yetişkinlere saygısızlık yaptığı bu modern dünyada hayati önem taşır.
Hiçbir çocuğun birbirine fiziksel veya sözlü olarak zarar vermesine tahammül etmiyoruz. Ve eğer bir pislik yaparlarsa temizlemeleri konusunda ısrar ediyoruz. Katie ayrıca aile yemeklerinin kutsal olduğunu, Tim işte olmadığı ya da Calvin okulda olmadığı sürece herkesin istisnasız bu yemeklere vaktinde katılması gerektiğini söylüyor. Hatta şöyle yemek zili var. Sabah uyanırken de bu yemek zili çalınıyor. Her çalındığında 4 dakika içinde herkesin sofrada olması gerekiyor. Sabah yeni uyandıysan da, akşam odanda oyalanıyor olsan da, lavaboda olsan da 4 dakika içerisinde muhakkak masada olmak zorundasın. Eğer olmazsan geciktiğin her dakika için 25 centlik bir borçlanma yaşıyorsun ailede. Yemekler aceleye getirilmiyor. Yemeleri için süreleri var ama eğer çocuklar yemeği yemezse önlerine başka bir yemek konmuyor. O tabaktaki yemek bitmek zorunda. O gün bitirmezse ertesi gün de o yemekle devam edecek. Gerekirse yemeyecek. Başka bir şey yeme hakkı yok. Stockdale ailesi sabah 7.25'te güne başlıyor. Çocuklar ilk olarak kahvaltılarını yapıyor. Ev ve çiftlik işleriyle uğraşıyorlar. Saat 16'da dersleri başlıyor. Derslerden sonra akşam yemeği yeniyor ve en sonunda müzik grubu ile ilgili çalışmalar yapılıp uyunuyor. Şimdi bölümün ilk haftasında dediğim gibi herkes karşı tarafın kuralına uymak zorunda. Yani Lori Stockdale ailesine gittiğinde oranın katı kurallarına uymak ve yönetmek zorunda. Bu süreçte Lori birkaç kez kameralara ağlarken yakalanıyor çünkü çocukları çok üzülüyor. Bu yüzden ikinci haftaya geçtiğinde bu çocukları en azından bir haftalık da olsa mutlu edebilmek için bildiği tüm şeyleri yapıyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Onlara film izletiyor, oyun oynamalarına izin veriyor, istedikleri kadar şekerleme ya da tatlı yemelerine izin veriyor. Hatta çocuklardan yaşı uygun olanları date'e çıkmak için ikna etmeye çalışıyor. Hani bir kızla görüşebilirsin, flört edebilirsin diye. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Çocuklar kendilerini suçlu hissediyorlar. Hatta video oyunu oynadıkları sırada Jacob başta çok eğlenir gibi görünüyor ama çok kısa bir süre içerisinde odadan kaçıyor, ağlamaya başlıyor. Sebebi sorulduğunda da ailem eğer video oyunu oynarsam cehennemde yanacağımı söylemişti. Şu an yanlış bir şey yapıyorum gibi şeyler söylüyor. Katie Tonkovic ailesinde ne yapıyor dersek, Katie ikinci haftaya geçtiğimizde ilk yaptığı şey evde sigara, televizyon ve oyunu yasaklamak oluyor. Çocukları çiftlikte çalışmaları için ikna ediyor ve çalışıp para kazanmaya başlıyorlar. Aynı zamanda çocukları sevgililerinden ayırıyor. Yani sevgilileri de o evde kalabiliyordu, partnerleri demiştim ya. O kişileri gönderiyor. Artık evde kalamıyorlar ve görüşmelerini de kısıtlıyor. Aynı zamanda evin kızına bir bebek hediye ediyor. Bu oyuncak bebeğe bakarak kendini hamilelik, annelik konusunda geliştirmesini istiyor. Kız 17 yaşında falan.
2 haftalık sürenin sonunda iki anne de kendi ailelerinin yanına dönüyorlar. Ve bu süreçte Lori diyor ki ben umuyorum ki Stockdale ailesine her şeyin planlanması gerekmediğini, bazen anlık yaşayabileceğimizi, hayatta bazı şeylerin eğlenceli olabileceğini, yani sadece çalışmak ya da bir şey üretmek zorunda olmadığımızı anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki bunu yapabilmişimdir diyor. Katie'ye sorduklarında senin için bu nasıl bir deneyimdi diye Katie diyor ki benim Tonkovic ailesinden kendi aileme götürebileceğim hiçbir şey yoktu. Yani o ailede iyi olan hiçbir şey yoktu demeye çalışıyor. Lori ve Katie'yi yüz yüze de getiriyorlar programın sonunda ve Lori çok sinirleniyor. Katie'ye dönüp sen çocuklarına eziyet ediyorsun ve senin bir kalbin yok gibi şeyler söylüyor. Büyük bir sinirle kapıyı çarpıp buluşturuldukları odadan çıkıyor. Bu olanlardan sonra her iki aile de yaşamına devam ediyor. Aradan 9 yıl geçiyor. 9 yıl boyunca herhangi bir sıkıntı, bizim bildiğimiz sıkıntı yok. 2017'ye geldiğimizde Calvin Michigan'daki Hillsdale College'a gidiyor ve Charles da tıp okumak için Philadelphia'ya gidiyor. Çiftlikte sadece Katie, Tim, Jacob ve James kalıyor. 15 Haziran 2017'de saat 16.36'da Ohio'daki yerel polis departmanına bir 911 araması yapılıyor. Operatör cevap verdiğinde arayan kişi birdenbire telefonu kapatıyor. Yani konuşma olmadan telefon kapatılıyor. Ama bu da çok ilgi çekici geliyor ve hemen arama yapılan yeri tespit etmeye çalışıyorlar. Direkt de olay yerine polis ekipleri gönderiliyor. Tahmin edersiniz ki Stockdale çiftliğinden yapılıyor bu arama. Polisler olay yerine geldiklerinde ön kapının açık olduğunu fark ediyorlar ve maalesef ki ilk bedenle karşılaşıyorlar. James'in bedeni. 21 yaşındaki James evin giriş kapısının yakınında hayatını kaybetmiş, vurulmuş ve hayatını kaybetmiş. Tam bu sırada içeriden bir atış sesi duyuyor polis ekipleri. Yani James'i bulduklarında evin içerisinden bir ateşleme sesi daha duyuyorlar ve evin içerisine doğru koşuyorlar. Bu sırada Jacob'ı buluyorlar. Jacob kendi hayatına son vermeye çalışmış, kafasından ateş etmiş ama hala hayatta, zaten çok yeni. Hemen onun için sağlık ekipleri çağrılıyor. Biraz daha ilerlediklerinde 54 yaşındaki Katie'yi buluyorlar. O da yine vurulmuş ve çoktan hayatını kaybetmiş. Bu sırada Timothy evde değil. Çok şükür ki o hayatta kalabilmiş. Ama manzaradan bakıldığında çok rahat bir şekilde anlaşılıyor ki Jacob annesi ve kardeşi James'i vurduktan sonra kendi hayatına son vermeye çalışmış. Şimdi Jacob hastaneye kaldırılıyor dediğim gibi, yaraları da oldukça ciddi, bu yüzden tedavi altına alınıyor. Hayatta kalabiliyor ama uzun süre boyunca tedavi görmesi gerekiyor. Olaydan birkaç gün sonra ailenin büyük oğullarından Calvin açıklama yapıyor. Ailemiz adına konuşuyorum.
Jacob'ı affettiğimizi ve onu sevdiğimizi söylüyorum. Ailem için yapılan dualar ve destekler çok takdir edildi. Kardeşim Jacob hala kritik durumda ve ailemiz cenaze planları yaparken, iyileşme sürecine başlarken onun fiziksel iyileşmesi için dua ediyoruz. Bölge şerifi de birkaç gün sonrasında açıklama yapıyor çünkü tepkiler oluşuyor. Hani bu ailede hiç mi bir sıkıntı yoktu, nasıl fark etmediniz de olaylar bu raddeye geldi gibi halktan tepkiler büyüyor ve bununla alakalı da şerif açıklama yapıp diyor ki biz bu aileyle ilgili bir sıkıntı olduğuna dair hiç duyum almadık. Bu aileden daha öncesinde hiç 911 araması yapılmadı veya etraftan kavga gürültü olduğuna dair söylentiler olmadı. Dolayısıyla biz buradan böyle bir olay çıkacağını tahmin edemezdik asla. Bu süreçte tabii ki Jacob'ın neden böyle bir şey yaptığını anlayabilmek için insanlar onun iyileşmesini bekliyorlar. Biraz önceki ışık sorunu için kusura bakmayın, devam ediyorum. İnsanlar Jacob'ın düzelmesini bekliyorlar ki neden bu olaylar oldu bunu anlayabilsinler ama Jacob'ın durumu dediğim gibi uzun süre iyiye gitmiyor. Bu sırada da ailenin cenaze işlemleri yapılıyor ve cenaze işlemlerinde de aileye katkıda bulunabilmek adına bir GoFundMe hesabı açılıyor. Bu yurt dışında zaten çok çok yapılan bir şey ve yaklaşık 31 bin dolarlık bir birikim yapılıyor burada. Bu birikimin bir kısmıyla Jacob'ın hastane masrafları karşılanıyor ve insanlar bu duruma çıldırıyorlar. Nasıl bunu yapabilirsiniz? Zaten biz bu parayı anne ve oğlun cenaze masrafları için topladık ve siz onları öldüren diğer oğula bu parayla tedavi uyguluyorsunuz. Ama Jacob'ın ailesinin istediği şey bu. Jacob'ın ailesi dolayısıyla Kate ve James'in de ailesi. Yani bu paranın böyle değerlendirilmesini istiyorlar. Jacob'ı tam olarak suçlayamıyorlardı. Kendince haklı sebepleri var onların da. Sonunda 27 Eylül 2018'de, yani yaklaşık bir yıldan da uzun bir süreç sonunda Jacob kendine geliyor, tutuklanıyor. Bu süreçte Jacob'ın avukatı ilk olarak onun akıl sağlığının kontrol edilmesini istiyor. Tabii ki mahkemede buna karar veriyor çünkü yapılan şey çok da mantıklı bir şey değil. Bir insanın kendi ailesinin hayatına kıyması birazcık da akıl sağlığının yerinde olmamasını gerektirir aslında eğer doğuştan kötü değilse. Bu yüzden bu kabul ediliyor ve yapılan psikolojik incelemede ilk etapta Jacob'ın evet bazı sorunları olduğu teşhis ediliyor. Bundan kaynaklı Heartland Akıl Sağlığı Merkezi'ne kaldırılıyor ve bir süre orada gözlem altına alınıyor. Buradayken iki kere hastaneden kaçma girişiminde bulunuyor Jacob. Birincisi 2019 Kasım'da hastanedeki kitapların bir kısmı başka bir yere gönderilecekmiş ve büyük bir yığın var. Jacob da bu kitapların arasına saklanıp onları taşıyan insanlar orada değilken, yani kapıya yakın bir boşluktayken dışarıya kaçmayı hedefliyor ve bunu işleme koyuyor. Ama kaçamıyor tabii ki, yani çok saçma bir plan.
Bir diğer kaçış planında da hastaneden çıkan insanların, yani diğer sivil insanlarla beraber herhangi bir şey yokmuş gibi kapıdan geçip çıkmayı hedefliyor ama yine yakalanıyor. Hastanedeki doktor bu olaylardan sonra Jacob'ın akıl sağlığının birazcık daha yerinde olduğuna karar veriyor. Yani diyor ki hem kaçış planları yapabiliyor hem de zaten biz şu anda Jacob'ın başından hasar aldıktan sonra, iyileşmesinden sonraki sürecine göre değerlendiriyoruz ama Jacob bu eylemleri yaptığında gayet aklı başındaydı bence. Yani yargılanmaya da yavaş yavaş uygun bir hale geldi gibi açıklamalarda bulunuyor. Bunu mahkemeye bildiriyor ama Jacob'ın avukatı kesinlikle çocuğun yargılanmaya uygun olmadığını iletiyor. Bu yüzden ikinci bir görüş olarak yine adli bir psikiyatristten destek alınıyor. Bu psikiyatrist de Jacob'ın henüz bunları kaldıramayacağını söylüyor. Ama bu psikiyatrist de diyor ki evet şu an uygun değil ama gördüğü tedaviler sonrasında bir yıl kadar sonra gayet uygun olacaktır. Yani en geç bir yıla kadar yargılanmaya uygun bir hale gelir. Bunun sonrasında Jacob'ın avukatı tekrar bir psikiyatristten görüş alınmasını istiyor. Çünkü bu onların işine gelen bir şey değil. Bir yıl içerisinde yargılanacak olması. Ama bu artık reddediliyor. Verilen bu görüşler sonrasında yargıç da diyor ki tamam o zaman Jacob tedavi altında kalsın. Ne zaman yargılanabilir yeterliliğe gelirse o zaman dava sürecini başlatalım. Yaklaşık 8 ay kadar Jacob yine aynı hastanede tedavisine devam ediyor ve bu süreçte oldukça ilerleme kaydediyor. Bana çok ilginç gelen bir uygulama yapıyorlar. Jacob için sahte mahkemeler düzenliyorlar. Yani prova gibi. Mahkeme provaları yapıyorlar ki kendini ne kadar savunabilecek, söylenenleri anlayabilecek mi, hukuk işleyişini anlayabilecek mi, biz bu çocuğu yargılayabilir miyiz bunun sonrasında diye böyle ara ara sahte mahkemeler düzenliyorlar. Bu mahkemelere de her zaman bir psikiyatrist katılıyor ve en sonunda psikiyatrist bir mahkemeden sonra diyor ki tamam, Jacob her şeyi gayet algılayabiliyor, kendini savunabilir ve açıklayabilir artık. Bu çocuğun akıl sağlığı yerindedir. Bununla alakalı hastaneden de bir rapor istiyorlar. Sadece bir psikiyatriste değil, onu uzun süredir tedavi eden hastaneden de rapor istiyorlar. Farklı kişilerden de görüş istiyorlar. Ama araya Covid giriyor, mahkeme süreci uzuyor vesaire derken sonunda 31 Aralık 2020'de Jacob'ın akıl sağlığının yerinde olduğuna dair rapor düzenleniyor. Bundan sonraki süreç artık Jacob'ın yargılanma süreci. Yine burada da Covid sebebiyle bazen davalar erteleniyor. 4 Mayıs 2021'e kadar davası erteleniyor. Bu Mayıs'taki duruşma tarihini beklerken Jacob'ın ailesi yargıça sürekli mektuplar gönderiyorlar ya da arada yapılan görüşmelerde Jacob'ın affedilmesi konusunda, birazcık daha cezasına indirim yapılması konusunda baskılar oluşturmaya çalışıyorlar ve aile olarak mümkün olan en düşük cezanın Jacob'a verilmesini istediklerini iletiyorlar. Yargılanmasına yaklaşık bir hafta kala Jacob sonunda suçunu kabul ediyor. Yani annesinin ve erkek kardeşinin hayatına kendisinin son verdiğini ilk kez diliyle itiraf ediyor artık.
Ama bununla alakalı herhangi bir sebep söylemiyor. Kendisine 2048'de şartlı tahliyeye başvurabilecek şekilde ömür boyu hapis cezası veriliyor yargılama sonucunda. Jacob'ın cezasını almasından sonra Stockdale ailesinin diğer üyeleri genel olarak sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Sadece Calvin şöyle bir açıklama yapıyor. En küçük kardeşimiz James her zaman aile eğlencesinin katalizörü olmuştur. Yetenekli bir müzisyen olmasının yanı sıra James dans etmekten hoşlanıyordu ve insanlara karşı doğuştan bir sevgisi vardı. James bir işletme derecesi üzerinde çalışıyordu ve eğlencenin işletme tarafına geçmeyi umuyordu. Geride birçok arkadaş ve onu çok seven bir aile bıraktı. Tim ise şöyle bir açıklamada bulunuyor baba Tim. Katie 32 yıldır sevgili eşim ve 4 oğlumuzun harika annesiydi. Anne ve büyük anne olmaktan daha çok sevdiği hiçbir şey yoktu. Öğrenmeye karşı güçlü bir sevgisi vardı ve Hristiyan inancına, doğal sağlığa, organik çiftliğe tutkuyla bağlıydı. Evet, Jacob neden bu olayları işlediğini, bu olayı gerçekleştirdiğini anlatmıyor ama bununla ilgili sorulabilecek birçok insan var. Bu insanlardan bir tanesi de Wives Web'de karşı aileden olan Lori oluyor. Lori de bununla ilgili bir açıklama yapıyor. Hemen onu da okuyacağım size. Kuralları değiştirdiğimde ve onların eğlenmesine, televizyon izlemesine, oyun oynamasına ve hayatı biraz deneyimlemesine izin vereceğimde Jacob ağlayarak dışarı koştu. Ve peşinden gittiğimde ona neyin yanlış olduğunu sorduğumda annesiyle babasının ona cehennemde yanacağını söylediğini iletti. Tanrı size özgür irade verir ama onların özgür bir iradesi yoktu. Seçim yapmalarına izin verilmiyordu. Sanırım onu bu hale getiren de buydu. Sıkı aile yönetimi yüzünden ve bunu fark ettiği için artık Jacob böyle bir yola başvurdu diye açıklamalarda bulunuyor. Bu konuyla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Benim düşüncelerime gelecek olursak, yani her açıdan bence çok üzücü bir dava. Lori'nin kötü bir anne olmaya çalıştığını düşünmüyorum. O kendi doğrusunu yapmaya çalışıyordu ama yaptığı şey gerçekten hiç doğru değildi. Kendi çocuklarına evet hiçbir irade bırakmıyordu, hiçbir özgürlük bırakmıyordu. Her şeyleri çocukların baştan aşağıya planlanmıştı. Yani gün içerisinde evde pinekleyebilecekleri bir an bile yoktu. Ve bunu bir gün değil, çocuklar yıllar boyunca yaşadılar. Bu da bence bir noktada belli bir yaştan sonra da özellikle bunun devam ediyor olması istismar. Sonuçta mesela hayatını kaybeden James 21 yaşındaydı ve hala bu ailenin kurallarıyla büyüyordu. Örnek veriyorum, 15-16 yaşına gelene kadar sıkı kurallar gibi bir durum söz konusu değildi. O evden çıkana kadar herkes bu kurallara uymak zorundaydı. Bu yüzden çocukların bir benliği yoktu, seçim hakları yoktu, kız arkadaşları olamıyordu, arkadaşları olamıyordu. Sevdikleri yemekleri bile istedikleri zaman yiyemiyorlardı ya da fast food yemek istiyorlarsa yiyemiyorlardı, sakız çiğneyemiyorlardı.
İstediği tarzda müzik dinleyemiyorlardı. Bunlar bence çok korkunç şeyler. Bir insanın hayatının bu kadar kısıtlanması çok korkunç ama Katie'nin de bunları kötü bir anne olmak için yapmadığını anlayabiliyorum. Bir noktada çocuklarını kendince dünyanın kötülüğünden korumaya çalışıyordu ama onun da psikolojik sıkıntıları vardı diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar abartması da hiç normal bir insanın yapacağı şeyler değildi. Ya bir kontrol manyaklığı vardı ya da dış dünyadan gerçekten inanılmaz derecede korkuyordu ki çocuklar üzerinde böyle bir baskı kurdu. Baba Tim'in de buna ortak olması ilginç. Yani birinden biri hiç olmazsa abartmıyor muyuz demeliydi ama dememişler. Ve sonunda bu korkunç tablo ortaya çıkmış. Bana göre de Jacob başka bir hayatın da olabileceğini fark ettiği için ve sonrasında bu hayatı devam ettirmekte zorlandığı için böyle bir şeye kalkıştı. Bu olayın üzerinden 9 yıl geçmiş. 9 yıl boyunca o programdan sonra hayatlarına devam etmişler ama bir yerde patlak vermiş. Muhtemelen Lori ile geçirmiş olduğu aile zamanını özlüyordu sürekli. Öyle bir hayatın mümkün olduğunu biliyordu ve artık yaşı büyüdükçe o odada oturup ağlayıp eğer bunu yaparsam cehennemde yanacağım diye düşünen çocuk yoktu. Bunları yapamıyorum çünkü ailem izin vermiyor. Bunları yapamıyorum çünkü ailem kötü insanlar diye düşünmeye başladı muhtemelen. Ve böyle korkunç bir son oluştu. Her iki tarafa da çok üzüldüm. Hem Katie ile James'e hem Jacob'a, hatta geride kalanlara da çok çok üzüldüm. Çünkü iki tarafı da kaybettiler. Benim bu davayla ilgili anlatacaklarım ve düşüncelerim bu kadardı. Gerçekten bence çok çok ilginç bir olaydı ve sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. O yüzden aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki davada yani yarın görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.